Kübra Hanım için efendim alkışlar. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördünüz mü Merve Hanım'ın performansını?
Ay gördüm.
dokuz bin yüz puanla.
Evet, güzel yarıştı gerçekten.
Peki şimdi tırnak içerisinde buna dokuz bin yüz puana çıtır çıtır yemek diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz.
Çıtırın çıtırı diyelim ona.
Çıt.
<laughs> Evet, çıtır.
Çıt. Hafif bir çıt.
Yok yok, gerçekten güzeldi şimdi hakkını yiyeyim.
Güzel yarıştılar.
Çok güzel yarıştı.
Güzel yarıştılar. İlk sıranın verdiği tedirginlik belki kendisi de itiraf etti ki bazı yerlerde fazladan harf aldı.
Evet. Evet, evet.
Özellikle mesela bir on saniyesi daha olsaydı, biraz daha cesur olsaydı veyahut da basıp durdursaydı, durdurduğunuz zaman biliyorsunuz otuz saniyeniz daha var.
Evet.
O irrasyonelde de iki tane harf almayabilirdi.
Evet. Ya kesinlikle ya. Çok güzel yarıştı ama Merve Hanım.
Ama şimdi hadi gelin sizinle birlikte o aldığı harflere Merve Hanım'ı pişman edelim.
Ay, şimdi öyle de demeyelim de <laughs> ben eğlenmeye geldim.
Hadi eğlene. dokuz bin yüzü geçerseniz daha çok eğlenirsiniz.
Ay evet, eğleneceğim ben bol bol. Ay evet.
Gelsin mi ilk soru?
Evet, babam için yarışıyorum. O yüzden.
Eğleneceğim deyip babam için diye başlamak. Beni de şimdi ürküttünüz.
Ya.
Buyurun ilk soruya.
<laughs> Bakalım.
Saz ve söz erbabı Ozan Emre nedir?
Aşık. Aşık.
Durdurdunuz mu? dört yüz puan. Tamam. İkinci sorum daha uzun, daha net. Buyurun geliyor. Şehir genel yönetiminin bir alt kademesini oluşturan nedir?
İlçe. İlçe.
Yerleşim birimi, ilçe. Belki burada bir nefes alsak olur. Batı kökenli bir kelimeyi arıyoruz. Gerekirse bir küçük yardımım da olacak. Kelimeyi alacağım, başka bir yöne taşıyacağım. Ama gerekirse.
Tamam.
Buyurun. Önce soruyu okuyalım.
Tamam, bir bakalım.
Bir elektrik veya veri kablosunun ucunu oluşturan bağlayıcı parça. Nokta noktayı tak. Değil.
Priz yok, priz değil, oraya takılır.
Değil, değil, değil.
Bağlayıcı. Ee, harf alayım.
Harften önce ben şunu söyleyeyim.
Ha, tamam.
Aynı zamanda, çünkü kime denk gelirse gelsin söyleyecektim, bir çorap türünün de adıdır bu.
File de değil, ince de değil, kalın.
Değil.
Yok.
Gelin bir harf alalım.
Ay bir harf alalım.
Batı kökenli bir kelime aradığımız tek kelime, bir elektrik veya veri kablosunun ucunu oluşturan o yuvaya giren aynı zamanda bir çorap adıdır.
Hı hı. Çorap adıdır. Allah Allah, çorap da giyiyoruz yani ama kalın çorap, orta çorap yok.
Ön adıdır. Bulan var mı? Var.
Ay.
Bir harf daha Merve Hanım.
Bir tane daha.
Özür dilerim Kübra Hanım. Buyurun. Başka almayalım.
Somon.
Şeyi taktım. Ee, o neydi o? So.
Soket.
Soket gayet güzel.
Ay. Ağlarım ya.
Ağlamayın, ağlamayın.
Harf aldığımı özlüyorum şimdi.
Daha işimiz var. İki tanecik harf aldırdı.
Neyse tamam, hadi daha gidelim.
Daha beş tane alabilecek durumdayız. Buyurun beş harfli cevapların sonuncusuna. Efendim Farsça kökenli sim sözünün Türkçe kökenli karşılığını istiyorum. Bu bir değerli metal.
Bu bir değerli demir, değer, değer, gümüş, altın, altın, gümüş,
Değerli metal. Bilmiyorum, ona siz karar vereceksiniz. Ben olsam durdururum, öyle sayarım.
gümüş.
Kesinlikle doğru cevap.
Bizim memlekette de gümüşten bol ne var? Telkari var Mardin'de. Bundan yani.
Çok teşekkürler bunu bizimle paylaştığınız için.
Tan. Ay. <laughs>
Buyurun yeni soruya geçiyoruz. Müşkül. Yaygın kullanılan karşılığını istiyorum efendim sizden.
Ba kö müşkül, kötü duruma düşmek yani.
Müşküle düşmek. Heh, altı harfli bir şey düşünelim.
E, zavallı, yazık,
Bu işler çok müşkül. Çok müşkül işler.
çok uğraştırıcı,
Uğraştırıcı, çok güzel, çok güzel.
çok zorlaştırıcı.
Şimdi onu böyle bir altı harfli tek kelime haline getireceğiz.
Oy, bir harf alsam mı?
Bilmiyorum ki, alalım mı burada?
Müşkül alayım ya bir tane.
Aldık bir tane. O R'den sonrası ek kısmı.
Berbat.
Hayır, hayır.
Yok ay.
Bir harf daha mı istediniz?
Bir tane daha alayım.
İstedik be. Ne yaşadım? Müşkül yaşadım yani bu işi gerçekleştirirken.
Zor, zorluk.
Zorluklarla karşılaştım. Tamam.
Şu ikinci harfler gelmese şahane olacak.
Artık biraz daha cimri davranacağız harf konusunda. Hatta şu son altı harfli, arkasından gelecek olan yedi harfler. Buralarda hiç harf almasak ne güzel olur.
Tamam, aynen. Ay inşallah.
Ki imkan sağlayan sorular. Buyurun gelsin. Yapıların dışında sıvama, boyama veya onarım için kurulan çalışma platformuna iskele diyoruz.
İskele.
Ondan daha kolay bir yedi harfli cevabım var. Sorusu gelsin. Hedefi vurmakta ustalık kazanmış olan kişiye ne diyelim Kübra Hanım?
Şampiyon değil, hedefi var. Hmm.
Vuruyor yani. Çok şeydir.
Tam orta on ikiden vuruyor da ne yapıyor ama hedefi vurmakta usta.
Evet. Yani herkes o kırmızıdan vuruyor. Bu böyle tam ortasından. Tam
Harf alayım.
almayın.
Ay.
Almayın. Sonuna aldığı ek işi yapan kişi eki. Ne o?
Neyci. Şeyci, neyci, neci, hedefi vuruyor, dart.
Neci? Hedefçi mi? Hedefçi değil.
Hedefçi değil, hedefçi değil.
Hedefi vurmak için ne yapmak lazım önce?
Hedef alıyorsun da harf alayım ya.
Hedef almıyorsun. Yapmayın yahu.
Ay bir tane alayım.
Başka bir şey alıyorsun. Hedef değil de. Bunu alan var, bir de atan var.
Yok, gelmiyor. Biliyorumdur da muhtemelen.
Yahu burada ikinci harfi almayın. Çok iyi şey alıyor, ondan sonra vuruyor hedefi.
Nişancı.
Nişancı efendim.
Ay. Basiretim bağlanmasın.
Bağlanmasın.
<laughs> Bağlanmasın.
Elinizde bir dakika sekiz saniye kaldı. Az süre bu.
Evet. Evet.
Az süre bu. Daha size yedi tane soru soracağım.
Tamam.
İki tane harf alabilecek durumdayız ve Merve Hanım'ın dokuz bin yüz puanını geçebilirsiniz. Ama hızlanmak lazım.
Tamam. Tamam.
Tempoyu arttırmak lazım.
Hadi bakalım.
Tek kelime, sonunda bir yoksunluk eki var.
Yoksun.
Sız siz.
Tamam.
Tamam, gelsin bakalım.
Asıl anlamı inancı olmayan olup mecazen acımasız, insafı olmayan anlamında kullanılır bu söz.
Acımasız. Merhametsiz.
Asıl anlamı inancı olmayan.
İnancı olmayan. İnancı olmayan.
Bir de peynir türünün adıdır.
Dip peyniri, çeçil, yok, peynir şey, inancı olmayan, olmayan, şey, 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 şey olmuyor.
Çeçil, inancı olmayan. Seni çeçil adam. Yok olur mu şöyle bir şey?
Hani o zaman kaşar peyniri, beyaz peynir.
İnancı olmayan.
İnancı olmayan. İmansız.
Nedir?
İmansız.
Efendim yedi yüz puan.
Ne imansız bir soruymuş ya. <laughs>
Ah, baş kısmına odaklanmadınız.
Evet.
Bu seferki yakıştırma yollu. İkinci kelime nedir?
Ee, gibi.
Çok güzel. Buyurun geliyor. Gerçek olamayacak kadar saçma ve veya komik.
Şaka gibi.
Hoppa! sekiz yüz puan daha, gayet güzel. beş soru kaldı. Eğer yirmi dokuz saniye içerisinde bu beş soruyu iki tanecik harf alarak cevaplarsanız, üzerine de dört saniye arttırmayı başarırsanız Merve Hanım'ı ikinci sıraya, kendinizi birinci sıraya yerleştireceksiniz.
Hadi inşallah. <laughs> Ay çok özür dilerim.
O harfleri almasanız daha güzel tabii.
<laughs> İnşallah.
Hiç de üzülmedim bu arada Merve Hanım. Haberiniz olsun.
Gerçekten özür dilerim.
Buyurun gelsin. Çoğunlukla öğrencilere yönelik sezonluk eğitim ve tatil etkinliği. İki kelime.
Çalışmak, yarı yıl, ne şeyi, etkinliği, kamp,
Sezonluk süreye dikkat. Nasıl, nerenin iki kelime?
ya, yaz kampı.
Yaz kampı sekiz yüz puan. Hadi bakalım. Süre. Kübra Hanım süre.
Evet.
on iki saniye kaldı. Artık öyle duramayız.
Hemen baş.
İlla ki soruyu göreceğiz.
Kaç sorumuz kaldı?
Basacağız.
Üç mü? Üç sorumuz.
Evet.
Üç sorumuz kaldı.
İki tane de harf alma hakkımız var ya. Onları da doğru yerde kullanalım. Yalnız tekrar hatırlatıyorum. on iki saniyeniz var. Diyelim ki o iki harfi kullandınız. Hayır, on iki <laughs> saniyeniz yok. sekizi bizim. dört saniye arttırmanız lazım. Anlaştık?
Tamam. Tamam.
Hadi gelsin. İki kelime. Alt çenenin çok açılmasıyla söylenen A, E, O, Ü.
Ünlü harf, ünlü harfler, ünlü harfler, kapalı açık harfler, geniş harfler.
Ne diyoruz bunlara? Ünlü. Eyvah.
Ee, harf alayım ya.
Şu harften bir kurtarın kendinizi.
Bir tane harf alayım. Ha, harf.
Alacak mısınız illa? Bir harf istemişler. İstemişler.
Ne ünlü? Sesli ünlü.
Ha gayret.
Sesli ünlü.
Bakın bir daha okuyalım mı soruyu? Alt, geniş ünlü alt çenenin çok açılmasıyla.
Geniş ünlü. Altı saniye.
Tamam.
Hemen durduracağız artık. Ay.
Eğer ki sonda bir tane daha harf alma hakkınız kaldı ya, onu alırsanız dört saniye arttıracaksınız. Onu da unutmayın ne olur.
Tam başa baş gidiyoruz o zaman.
İki kelimeden oluşuyor.
Hı hı.
Birleşik yazıldığı daha sık görülüyor. Buyurun gelsin. Pat! Bir tür folklorik grup lideri.
Koro şefi, folkloru, halay başı.
Folklorik. Halay başı dokuz yüz puan.
Şimdi yine bir yoksunluk eki.
Tamam.
Tıpkı o peynirli soruda olduğu gibi.
Hı hı.
Tamam. Tek kelime şöyle sorulmuş. Belirgin bir davranış özelliği, şahsiyeti olmayan şahıslara yönelik hakaret ölçesinde bir söz.
Hakaret. Şahsiyet. Karaktersiz.
Hadi gayret.
Karakterli.
O olmadı, o tam tersi oldu.
Karaktersiz. Harf alayım bir tane ya. Bir dakika.
Ama olmuyor ki öyle durdurduktan sonra harf alayım bir tane, cevabı da verdikten sonra.
Belirgin bir davranış özelliği. Karakterli.
Şu karakterden kurtarın kendinizi.
Karakter yok. Şahısları. Belirgin bir davranış özelliği, şahsiyeti olmayan.
Şahsiyet, karakter bir tane daha vardı. Türkçe o. Şahsiyet Arapça, karakter Fransızca kökenli. Türkçesi neydi? Ne, ne herif?
Türkçesi neydi? Beceriksiz herif.
Şahsiyetsiz, karaktersiz bir tane daha var.
Ölçüsüz.
O olmadı.
Şeysiz.
Şahsiyet, şahıs.
Şahıs.
Ha gayret, kişilik yahu.
Ay.
Heh.
Ay çok üzülürüm ya.
Son soruda şimdi şey gibi olacak, üzülürüm dedikten sonra üstüne bir daha cila çekiyormuş gibi ama vallahi çok kolaydı. Hele bir tarih öğretmenine sorulmaması gereken bir soru.
Evet, bir kişiliksiz yani aynen aklıma geldi.
Efendim sizin zarafetinize yakışacak bir kelime değil ondan.
Ay. <laughs> Hani lügatımda yok mu diyeyim.
Buyurun şuna. Aynen. Mal ve hizmet değişimine gerek yok bence harfe.
Harf alayım.
Bak verdiler. Mal ve hizmet değişimine bambaşka bir yön veren Anadolu uygarlığı.
Lidyalılar.
Nedir?
Lidyalılar.
Gerek var mıymış?
Ay.
Hiç beni dinlemediniz. Hiç beni dinlemediniz.
Gittik geriye ya. Gittik geriye artık yani.
dokuz binlerle dans ederken yedi binle idare etmek durumundayız. Ama biz size kuvvetli bir alkış vereceğiz.